Ben seni çok seviyorum ya. Seni bir gün kaybedecek olursam...
Kaybetmek mi? Ayrılırsak mı yani? Ferit, benim sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Bizler henüz rüyaların sırrını çözebilmiş değiliz. Bilinmeyen birçok şey var. Hepimiz her gün uyuyoruz. Yarı ölüm bu. Orada neler olduğunu bilmiyoruz. Hatırlamıyoruz. Ölmüş yakınlarımızla rüyada buluşmanın mümkün olabileceğine inanıyorum.
Beş yıl oldu be abi. Koskoca beş yıl.
Eğer beni gerçekten seviyorsan bana ulaşmaya çalışırsın.
Nasıl ulaşacağım sana? Şimdi rüyaya mı dalacağım ben?
Bu çok tehlikeli. Eğer kalmak için direnirsen ölebilirsin.